Amerikan savaş gemisinden kalkan bu uçakta pilot yok. X-47B dünyanın en gelişmiş insansız uçağı. Normal bir savaş uçağı büyüklüğündeki X-47B savaş gemisinden iniş kalkış yapması için özel olarak tasarlandı. Yeni nesil uçak 12.000 metre irtifaya ve ses hızına yakın bir hıza ulaşabiliyor. Yakıt ikmali yapmadan 3400 kilometreye kadar gidebiliyor. X-47B operasyonel amaçla tasarlanmadı. Uzun vadede bu uçakların silah taşıması da öngörülüyor. Bu teknolojiyle Amerika Birleşik Devletleri'nin başka ülkelerden izin almadan uçak gemilerini istediği yerde askeri üs olarak kullanabileceği belirtiliyor.
This will be the future of warfare.
Bu savaşların geleceği.
And it will be a warfare that is a little less risky for humans in it, but maybe a little more effective when it comes to delivering weapons and effect.
Belki bu insanlar açısından biraz daha riskli fakat silahların gerekli yere ateşlenmesi ve gücü bakımından daha etkili.
Ancak bu yeni teknolojiye itirazlar da var. İnsan Hakları İzleme Örgütü silah taşıyan ve tamamen otonom olan insansız sistemlerin kullanımının ve geliştirilmesinin yasaklanması gerektiğini düşünüyor.